Ah, Alice. Ah, seni görmek ne güzel. Duyduğumda gelmenin zaman alacağını biliyordum ama... Lamprey mi? Ona ne yaptın? <clears throat> Ama Carol annenle birlikte... Ben, ben eski bir Sümer yazıtına göre böyle parazitler elektriğe karşı çok hassas olurlarmış. Ve kediler lamprey görünce patlar. Tatlım, şu anda bunun hiç sırası değil ama elektrik verdiğinde lamprey'in Carol'dan çıkması gerekmez miydi? Her ne yaptıysa Nif'in olduğu için yapmış. Merhaba, seni tekrar görmek çok güzel. Nina geçen yıl benimle irtibata geçti. Diziyi seven herkese hikayemizi anlatmak istiyor. Benden seni tekrar görmem için buraya gelmemi rica etti. Sana söylemedik çünkü şey ya, beni görmeye başka türlü razı olmayacağını biliyordum. Seninle tekrar buluşmak için okyanuslar aştım eski dostum. Kaderin bizi tekrar bir araya getireceğini her zaman biliyordum ve bu gece o gece gibi görünüyor. Bir zamanlar senin de söylediğin gibi gelip de kapıma vuracak olursa işte o zaman... Bunun komik olması mı gerekiyor? Gülmeyi kesersen memnun olurum. Hadi oradan. A- a- affedersin, özür dilerim, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buraya içimde devasa bir nefretle gelmedim. Bunca yıldır kendine ne yaptığını bilmiyorum. Ama umarım senin hayatın da benimkini dolduran gibi pişmanlık ve acıyla dolup taşmamıştır. <clears throat> Dolduysa da çok derin üzüntülerimi iletmek istiyorum. Evet öyle yaşlıyım fakat vaktim yok. Bir şans kullanmayı seçiyorum. Hadi ama Tanrım çok inatçısın. Hiç olmadığı kadar inatçısın. Sen yalnız bir ihtiyarsın, hiçbir şey, hiç kimsen yok. Benim değil ve bunu benim üstüme yıkma. Ben üzerime düşeni kabul ediyorum ama sen... Ben sadece bir çocuktum. Korkmuş bir çocuktum. Anlamamış. Hadi lan, ağzı kapalı kaldı. Evet öyle yaşlıyım, fazla vaktim yok. Bir şans kullanmayı seçiyorum. Ben, ben bir şey almadım. O yetişkin bir kadındı. Bir seçim yaptı. Kamil... Kamil programa katıldığında korkusuz liderimiz Teddy anında aşık oldu. Ona ben yol gösterdiğim halde kendisini suçladığımı söyleyemem. Ama fark ettim ki Ted Kamil'e sahip olduğu için artık bana ihtiyacı kalmamıştı. Ve çok korkmuştum. Benimle ne zaman ters düşsen sinirleniyordum. Sanki her şey değişiyormuş gibi geliyordu.
Ve sanki ben de parçalanıyordum. Bir gece Kamil beni görmeye geldi. Kendi başına taşıdığı bir sırrı verecekti. Kendisinin ısırıldığını. Sakladığı bu sır Ted'le arasında bir engel oluşturuyordu ve, ve ben ona söylemesi için teşvik ettim. Değişimlerine rağmen ona bunu yapması için özgüven aşıladım ve, ve bunu yaparken de o bir kazaydı. Hislerimize engel olamadık. Olmamı istediği adam olamadım. Merhaba, işte yine karşılaştık. Her şey başa döndü. Aman Tanrım, bugünkü ifaden çok ters gitti. Sen ifade verene kadar yargıç Leroux'ya inanmıyordu. Ne dersin? En üzücü olanı da karışmamak için bir sürü şansın vardı. Sana kaç kere kızlarının yanına git dedim. David'e bulaşma dedim. Ama her aşamada sen tam tersini yaptın. Şimdi de kocan sana bir hediye verdi. Dağa çık dedi. Ama sen hala buradasın. Sana Tanrı'nın Eyüp'e yaptığını yapacağım. Eyüp'ün sadece üç kızı vardı. Tanrı onları öldürdü. Senin dört kızın var. Hepsini öldüreceğim. Sonra kocanı öldüreceğim. Sonra evini yakacağım. Ama sana dokunmayacağım.